Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte küçük origami e, küçük origami defter yapacağız arkadaşlar. Nasıl olacak bilmiyorum. Hemen şimdi başlıyorum. İlk önce böyle küçük makasımı aldım ve küçük yapıştırıcımı aldım arkadaşlar. Ve böyle bir tane kağıt aldım arkadaşlar. Bu kağıdı ben böyle e, katlamam gerekiyor. Hemen katlayıp geleyim. Arkadaşlar ben böyle e, katladım. Şuradaki yanlarındaki e, şeyleri kestim. Ondan sonra böyle katlıydı ya arkadaşlar. Sonra böyle katladım arkadaşlar. E, şimdi bunları e, katladıktan sonra geri açıyoruz ve ortadan kesip geliyorum. Ve arkadaşlar ben bunları ortadan kestim ve açtım arkadaşlar. Bunları ben böyle geri katlayıp e, tam şuradan keseceğim. Çünkü küçük dediğim için, mini origami defter dediğim için şuradan keseceğim arkadaşlar. İkisini de hemen kesip geliyorum. Arkadaşlar ben böyle küçük kestim ve bunları arkadaşlar şunu açıp ne yapacağım biliyor musunuz? Gideceğim bunu bunun içine yapıştıracağım ve e, bunlardan siz isterseniz bunların içine birçok yapabilirsiniz ve bunlardan küçük not defteri veya defter yapabilirsiniz. İçine mesela alışveriş listenizi veya başka bir şeylerinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben bunun şuralarını şey e, yapıştıracağım ve sonra gösterip sizle vedalaşacağız ve yapıştırıp geliyorum. Arkadaşlar e, mini defterimi yaptım arkadaşlar. O kadar çabaladım ki yani gerçekten terledim. Şöyle yaptım arkadaşlar, bakın. Şöyle dört sayfalık bir tane defter.